Çakmak ver.
Yok ki.
Aha. Böyle kıyılıyormuş. Ananı.
Otobüste yanıma oturan kadın mesaj atarken eliyle telefonu kapatıyor. Sanki ben çok meraklıyım senin sevgilinle saat 5'te Mecidiyeköy'de buluşmana. Ayrıca 1 2 3 4 diye şifre mi olur?
Kanka yılbaşı partisi yapıyoruz, geleceğim mi? Aa ne zaman? Haziran'ın ortası gibi falan düşünüyoruz. Hemen.
Bak baba, ben 18 yaşına geldim ve artık istediğimi yapabilir, istediğim saatte uyuyabilirim.
Dayak yemeyi severim.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün.
Ne haber lan babalık?
Ne haber lan evlatlık?
İşte kalemiz ve toplar. Hadi oynayabilirsiniz. Başlayın bakalım.
Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalır.
Babaları gelsin. Lan 2,5 milyondur gidere gider çat çat.
Güvenliği çağırın.
Oğlum boyacılar gelecek, anneni yalnız bırakma.
Tamam baba.
Boya yapacaktık ama. Boya.
Abla boya yapacağız. Gel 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 gel. Terlikleri. Gel içerikle gel gel gel.
Dorime interimo agapare dorime ameno ameno latire latiremo dorime.
Bir dakika bana 10 saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel hocam şu.
Kardeşim sırandan ayrılma. Geç şöyle. Ya geçsene kardeşim sırandan. Ha, sen de şöyle.
Ne dağıtıyorlar abicim?
Bok dağıtıyorlar.
Bu perde de vallahi ne güzel ha. Şu halı motiflerine bakar mısın ya? Şu kalorifere bak be, çok güzel.
1J.
1J.
3 3.
Yani 3 tane.
Evet.
Heh.
3 tane. 3 rakamı ama üçüncüsü küçük 3.
Küçük 3 ne ya?
Yumuşak G.
Yumuşak.
6A K. Küçük H.
Hı?
6 milyon.
Yarın sen mi yapıyorsun kızım?
Evet.
Ya hadi koy bakalım maşallah.
Sabahları kalkamam, geceleri yatamam. İşim gücüm çok ama tembelim çalışamam.
ATM'nin açılımı nedir?
ATM. Atatürk, Türkiye ve milleti.
Hakkını helal etsin. Çok selam ederim. Sağ ol, var ol. Siz buraya kadar geldin. Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
Bu arada 30 Ağustos Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Futbol oynayanlar hep genelde hani okulunu okumamış, üniversiteye gitmemiş ve işte ilkokulda bırakmış, ya ortaokulda oluyorlar ya.
Evet.
Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya.
Evet.
İşte o anlamda olabilir.
Sanatçıların hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüz gerçekten.
Sağında sucuk.
Yemeyeceğim aşkım.
Solunda sucuk. Pişi. Pişmi. Biriler banımı açın.
Daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz.
Ben takım elbise giydiğim gün üzerimde zırh taşıyor gibi oluyorum. Seni de takdir ediyorum bu arada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İşe olan bakışın ciddiyeti.
Ama yok, işten değil, yakışan giymeli.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyo.
Sana çok mutlu bir haberim var.
Okul mu yandı?
Tamam, zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Tamam. Sakin ol.
Jumping on my dick.
En çok istenen 5 şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır, değilsiniz canım.
Zorunda mıyım? <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin.
Sevdiğim kızın boy fobisi olduğu için benimle çıkmaması. Evet.
Kalk bakayım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Oğlum kalksana.
Bir alkış alabilir miyiz? Bir alkış, bir tempo alabilir miyiz?
Benim değerli zamanımı nasıl çalarsın? Hadsiz!